Kiloluk. iki üç kiloluk var.
Bu.
Yayın ya. Yok ya sazan ya.
Yayın yayın.
Dur gitme gitme kaçırırsın dur.
Çek amca, çek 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 çek.
Neyce sazan var ya.
Al şimdi al şimdi.
Ne vardı abi?
Aç lan ağzını şeref.
Silik mi vardı?
Yok.
Balığı göster abi, balığı göster abi.
Dur kardeş bir dakika. Eziyet çektirmeden bir çıkarak.
Kalfa.
Hey yavrum hey.
İşte bu. İşte bu.
Bak bak kimin oltayı Şş, Okan Okan. Birinin oltaya da takılmış.
Benim olta.
Uy uf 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 uf.
Kuzu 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 kuzu.